Bugün Roma'da San Luigi dei Francesi Kilisesi'ndeyiz ve Caravaggio'nun Contarelli Şapeli'ndeki tablolarına bakıyoruz. Burada üç tablo var. Soldaki tablo Aziz Matta'ya Çağrı tablosu. Aziz Matta, İsa peygamberin havarilerinden biri. Tabloda Aziz Matta'nın ruhani olarak uyanışa geçmesinin hemen öncesi gösterilmiş. Ruhani olarak önemli olan anları yakalama barok sanatçıları için önemliydi. Şimdi Caravaggio'nun bu tabloyu çizmeden önce Matta kitabından ilham aldığı kısmı okuyalım. İsa oradan geçerken vergi toplama yerinde oturan birini gördü. Matta adındaki bu adama ardımdan gel dedi. Adam da kalkıp İsa'nın ardından gitti. Evet, çok basit bir alıntı aslında. Çok gündelik bir olay anlatılmış ama manası çok derin. Caravaggio bize bu tabloda son derece dünyevi bir sahne sunmuş. Uhreviliği gördüğümüz tek yer İsa'nın kafasının üzerindeki incecik hale. Kompozisyon da çok ilginç çünkü temel figürler olan Matta ve İsa çok da ortada durmuyorlar. İsa, Aziz Petrus'un arkasında kaldığı için sadece sağ kolunu ve kafasını görüyoruz. Matta ise beşli meslektaş grubunun arasında biraz yönünü kaybetmiş gibi. Matta vergi toplamakla görevli biri. Ortada duran paralar vergi olarak toplanan paralar. Matta ve İsa'nın kutsal oluşu ışık ve el, hareke- el hareketleri ile sağlanmış. İsa'nın kafasının üzerinden geçen ışık bilinmeyen bir kaynaktan geliyor ve Matta'ya vuruyor. İsa elini neredeyse isteksizce uzatıyor. Matta ise İsa'ya yanlış kişiye işaret ediyorsunuz der gibi kendisine işaret ediyor. Neden yanlış? Çünkü Matta basit bir vergi memuru ve kendince şu anda bir handa sıradan biri olarak oturuyorum ve vergileri sayıyorum diyor. Neden beni seçesiniz? Caravaggio bu tabloda figürlerine çağdaş kıyafetler giydirmiş. Yani tabloyu çizdiği zaman giyilen kıyafetler. Dolayısıyla figürler kutsal değil de sıradan, normal insanlar gibi duruyor. Halbuki yüksek Rönesans sanatına baktığımızda kutsal figürlerin ideal güzellikte tasvir edildiğini görürüz. Burada ise Caravaggio sanki Roma sokaklarında dolaşırken gördüğü sıradan insanları çizmiş. Burası bir han ve bodrum katı gibi aşağıda bir yerde. Evet, Matta'nın şaşkınlığına geri dönmek istiyorum. Adeta istediğiniz kişi cidden ben miyim diyor. Bir yandan da topladığı paraları sayıyor. Yani dikkati bölünmüş durumda. Bu tabloda belli bir anın resmedildiğini anlıyoruz. Çünkü bakın, sol üstteki figür sikkeleri inceliyor. Bize yakın duran soldaki figür de para sayıyor. Sağ uçtaki figür ise tablonun dışındaki bir yerlere bakıyor.
Matta'nın yanındaki figür kolunu onun omzuna atmış. Yani her şey gündelik hayattan bir sahneye aitmiş gibi ama aynı zamanda derin bir ruhanilik de var. Caravaggio en çok yoğun doğalcılığıyla bilinir, yani naturalizmi benimsemesiyle. Ayrıca tablolarında ışık ve gölge arasında keskin zıtlıklar oluşturur. Böylece figürler ve cisimler ağırlık ve hacim kazanır. Muhteşem bir doğal görünüm ortaya çıkar. Figürler bize o kadar yakın ki sanki onlara uzanıp dokunabilirmişiz gibi. Hatta masada bir kişi için boş yer var, sanki izleyiciyi davet ediyorlar. Bu tablo, barok sanatındaki pek çok tablo gibi resmin alanı ile izleyicinin alanı arasındaki ayrımı azaltıyor. Bu arada İsa'nın Matta'ya uzanma biçimi, Michelangelo'nun Sistine Şapeli'ndeki Adem'in yaratılışı freskinde Tanrı'nın Adem'e uzanmasına benziyor. Ama buradaki el Adem'in elinden türetilmiş. Dolayısıyla Caravaggio İsa'yı ikinci Adem olarak yansıtıyor. Adem'in günah işlemesinin ardından Hristiyan inancına göre İsa insanlık için kendini feda eder ve dolayısıyla günahın bedelini ödemiş olur. Ama bu bedel sonucunda insanlık kurtulur, yani iyi bir sonuca erişiriz. Bu arada yalnızca İsa'nın değil, Petrus'un da parmağı birini işaret ediyor. Petrus biraz daha kendinden emin bir tavırla işaret ediyor. Petrus'un İsa ve diğerlerinin arasında durması, kilisenin kurucusu olduğunu bize hatırlatıyor. Ruhani olanla dünyevi olan arasındaki köprü gibi. Kendinden en emin işaret eden kişi ise elbette Matta ve Matta İsa ile Petrus'a bakıyor. Tablonun solundaki iki figür bu kutsal figürleri fark etmiyor bile. Dünyevi işlerle meşguller. Burada da sanatçı, ilahi mesaja kulak verenlerle ruhani meselelerin farkında olmayan insanlar arasında bir ayrım yapmış belki de. Evet, bu tablo hakkında saatlerce konuşabiliriz. Ama unutmayalım ki kilisenin içindeki şapelde tek tablo bu değil. Diğer tablolar da var ve hepsi yine Matta ile ilgili.